Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide değişik bir senaryo oynuyoruz. Bu senaryomuzda Osmanlı İtilaf Devletlerinden <clears throat> ve İtilaf Devletlerinden olduğu için e, bu savaşın şeyi biraz daha değişik olacak. İki tane vasalı var Osmanlı'nın, o şey. E, şöyle seçeneklere de gelelim. Zorluk zor. Savaş hissi klasik, oyun hızı dört yüz kırk, saldırganlık yüzde seksen üç. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak ben şu vasalı ihlak edeceğim. Çünkü bu bizim Çanakkale'mizi, Tekirdağ'ımızı işgal ediyor. Oralar önemli. Nerede vasalı kontrol et? Burada. İhlak diyoruz ve yedi yüz ellilik ordusu da bize kalıyor. Çok güzel. Şu anda biraz eksiye girdik ama sıkıntı yok. Şimdi şöyle ordumuzu İstanbul'a çekelim. İlk tur biraz kasıyor. Heh, geliyor. Şimdi bizim hedefimiz ne? Önce bir Bulgarlara bakalım. Bizim hedefimiz şu Yunanistan Krallığı olsun. Ha, bunlar, bunlar ittifaktanmış. Yani itilaftanmış. O zaman bunları itilaf devletlerinden atacağız. Sonra da fethedeceğiz. Tabii e, Bulgaristan filan o da ittifak devletlerinden. O yüzden biz biraz da doğuya yönelebiliriz. Bir de vasalımızdan şöyle özgürlük arzusu artmasın diye vergi almayalım. Eğer hala artmaya devam ederse o zaman ihlak ederiz. Şu an dünya on üçüncüsüyüz. Teknoloji puanlarını vermemişiz. Ee, şöyle bir teknoloji puanlarımızı verelim. Ee, bakalım. Güzel. Şuna da dört tane. Ee, bir de şu asimilasyonları halledelim. Auto diyelim. Tamamdır. Şimdi biz biraz teknolojide geri kalmış bir ülke olarak başlıyoruz. sıfır virgül otuz beş yani bir bakalım kimlerle yarışıyoruz. Angola, Fransız, Çin, Çin Hindisi. Yani görüyor musunuz kimlerle yarıştayız? Vasallarıyla yarıştayız. Biraz teknolojiye yatırım yapmalıyız. otuz beşten kırk bire çıktık.
kırk yedi, elli iki. Bayağı ilerledik. Ben tüm paramı harcayana kadar şey yapacağım. altmış beş. Şu anda dünyanın en iyi beş teknolojisinden biriyiz. yetmiş yedi. En iyi teknolojiyiz. seksen üç, seksen beş ve seksen beşte durdu. Kaç puan geldi? elli. Şunu bir on beşe tamamlayalım. Şunu da on iki. on üç oldu, tamam. on. Üretime de biraz verelim hadi. Ordu bakımına verelim. Çünkü ordu basmamız gerekecek ve teknolojimize de verelim. Tamam, bayağı bir gelişti ülkemiz. Şu an dünyanın en gelişmiş teknolojisiyiz. Nereden nereye geldik yani. Ve ben bir tane daha yapacağım. Yetmez bence. Bayağı bir e, millet teknolojiye açmış ve doksan bir olduk. Hadi ilk sıfır virgül biri biz mi göreceğiz? Aman bir virgül sıfırı biz mi göreceğiz? Tüh, yetmedi. Neyse. Ee, şöyle ekonomi bilmesiyle araştırma ve orduya dağıtıyorum. O zaman günün şöyle bir ilk oylamasını yapalım. Ee, şimdi hangi devlete savaş ilan edelim? Bunu meclisimize sormak istiyorum. Ü-, önümüzde üç seçenek var. Birisi Yunanistan Krallığı'nı itilaftan atıp savaş ilan edeceğiz. Cebel Şambar Emirliği'ne savaş ilan edebiliriz. Kaçar Hanedanı'na savaş ilan edebiliriz. Hemen şöyle yazalım. Kime savaş ilan edelim? Birincisi Cebel Şammar. Doğru mu yazıyorum? Şammar Emirliği. İkincisi Kaçar Hanedanı, ki bence ona savaş et, ilan etmemeliyiz. Hanedanı. Bir dakika. Seçenek. Üçüncüsü kimdi? Yunanistan. Yunanistan. Ve bir dakika, dondu. Niye böyle oldu? Anketi yollayamıyorum.
Niye ya? Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Savaş ilanı yazalım. Bir sıkıntı çıktı, bir dakika. İlanı. Bak şurada şey yapamıyoruz. O zaman iki seçenek olsun. Yunanistan. Yunanistan. Cebel Şammar. Ve yolla dedim. Evet, hemen oylarınızı verin arkadaşlar. Şöyle yazalım. Oy versin herkes. Bir dakika, bir durdurmam gerek. Geri döndüm arkadaşlar. Ee, anket gitmiş galiba. Neyse. O zaman biz Cebel Şammar'a bir savaş ilan edelim. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Şöyle çıkan ordularımızın hepsini buraya yollayalım. üç bin ordu çıkıyor. üç bin. Şöyle savaşa hazırlan emri verelim. Kime? Şu ne de olsa yok öyle bir devlet. Ve bir tur sonra savaş ilan ediyoruz. Kolay bir savaş olacak yani. Ben çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Buradaki orduları biraz dağınık yaptık. Şunu hareket deyip şuraya yollamak yerine şuraya yollasak daha iyi. Hemen bir, iki olmadı. Tamam, kapitüle oldular. Bence bu ordumuz hazır dinçken gelin bir de şu Necid Emirliği'ne savaş ilan edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sınırımız var. Şunların hepsini de savaşa verelim. Barış. Tüm topraklarını alacağız tabii ki de.
Elimizde de yirmi binlik bir ordu var. Yani her yere iki bin ordu. iki bin. iki bin. Tam yetti ya, güzel. Dostlar bu yayın biraz kısa olacak. Şu savaş ilanından sonra bitireceğim. Ama hemen daha e, belki bugün belki de yarın yeni bir yayın açacağım. Çünkü biraz işim var. Şuraya tam yetmedi. Neyse bir şey olmaz. Hemen ordularımız gelsin. Şu Necid Emirliği'ne de bir savaş ilan edelim. üç tur. İşte onayladı. Au, hayır hayır hayır. Şöyle hemen. Yapmayın ya lütfen. Tamam. Oraya ordularımız daha tam gitmemiş olabilir ama güneyde ordularımız duruyor. O yüzden çok da sıkıntı olmaz herhalde. Hürriyetlerini mi aldılar? Dur ben bunları da arada yok. Hemen ordu çıkmıyor. Tamam, şimdilik alsınlar. Ben daha sonra alırım onlardan geri. Bir sonraki bölümde. Şöyle ordu kaydıralım. Buraya zaten hayli hayli yeter. Her yerden olabildiğince saldıralım. Sen de gel şuraya. Sen burada dur. Orası düşebilir ya. Güzel. Hayır hayır hayır. Çok sıkıntılı geçti bu tur. Neyse. Toparladık ya, toparladık. beş binlik ordumuz şuraya gitsin. iki bin. Tamam. Şu anda biraz daha düze çıkmış durumdayız. Yani zaten düzdeydik de. İşte ordular gelmedi ya, o sıkıntı oldu bize biraz. Neyse ki hemen hallettik. Hatta şu beş binlik ordumuzu dağıtabiliriz. altı binliği de. Onlara çok ihtiyacımız kaldığını sanmıyorum. on sekiz bin sandım, korktum bir an. Şöyle bin, bin. Şuraya da bin dokuz yüzlük ordumuzu gönderelim.
Donmadı değil mi? Bir chat'e bir yazı yazsanıza. Orada başarılı olamadı ordularımız ama neyse tamam. Düşecek. Bu tur düşecek. dört binlik orduyla saldırıyoruz. Bir zahmet düşsün. Hadi iki bin diyelim. Düştü. Başkenti Riyad düştü şu an. Güzel. Bayağı ilerledik. Buradaki bir dursun. Tamam, büyük bir ordular kalmamış. Zaten bakın bu tür kapitüle olacaklar. Hatta bak şu bin yedi yüz seksen dörtlük ordu kapitüle edecek. Tüh. Hı, geri geldik. Ee, galiba herkes atmış yayından. Neyse. Ben o zaman yavaştan bitireyim yayını da. Hemen şu saldırıları da yapalım. Şimdilik yayını bitirelim. Daha sonra tekrar açarım. Tamam, kapitüle oldular. Hemen şöyle barışalım. Hayır, vasallaştırma değil. Tüm Necd Emirliği'ni alıyoruz ve böylece, hatta bir dakika, şurada vasallaştır desek mi? Bakın. Bak, tamam mı? Aldık, daha sonra hallederiz neyse. Şöyle bir her, hemen oyunu kaydedelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika.